Bilmiyorum.
Benim kıymetim bilinmez mi ya?
<laughs>
Şu çok güzel ya.
Ha?
Denizde balık deniz kenarına yapacağım.
Bak bak çekeceğim mi? Başkanı başkanı. Bak bir şey veriyor.
Onu denizin içerisine mi koyacağız bunu?
Vermiyor, vermiyor. Maket
Denizin içerisine koyacağımız mı bu yoksa denizin kenarına?
Denizin kenarında ama dalgalar buna şey yapmış. Tam anlaşılmıyor gibi değil mi? Hani Çipraş Ege Denizi balıklara aittir demişti ya.
Tamam.
O zaman balıklarda bir kadın yani Seferihisarlı bir kadın denizden çıkıyor. Buralar denizdeki deniz. Buradaki dalgaların içinde.
Ne haber ne?
Anladım.
İyi mi?
İyi güzel hocam.
Öbür arkadaşlarımıza da gösteririz.
Tamam hocam çok güzel bence. On numara.
Sığacık'taki o söylediğimiz yere koyacağım. Türkan Saylan'ı da yine o parkın içine koyalım hepsini birden.
Tamam.
Çocuklar onun kucağında otursunlar.
Şeyleri gösterdik ya.
Tamam. Tamam.
Meşgul etmiyorum seni. Bu güzel değil mi arkadaşlar yani?
Ya estağfurullah.
Bence güzel.
Tamam, güzel güzel. Tamam. Daha ne olsun işte balıklarla beraber.
Tabii kadın daha güzel olur.
Kadının anaçlığı da var.
Tamam.
Her şey var.
Ona iki tane de şey yaparız. Projektör yaparız sağından solundan.
Çok güzel.
Kışın da